Şimdi hicretten 7 yıl önce Mekke'deyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş'in kendisine ve ashabına yaptığı eziyetlere dayanabildiği kadar dayanmaktadır. O, hayatını devamlı üzüntü ve felaketler dizisi haline getiren davet endişesi ve yüklerini taşımaktadır. İşte böyle bir haldeyken hayatında sevinç şimşeği çakmıştır. Müjdeci ona Ümmü Eymen'in bir çocuk dünyaya getirdiğini müjdelemeye gelmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünde sevinç belirip güzel yüzü memnuniyetten parlamaya başladı. Resulullah'a bütün bu sevinci getiren mutlu çocuk kimdi acaba? Evet, o Zeyd'in oğlu Üsame'ydi. Ashabtan hiçbiri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yeni doğan çocuğa duyduğu sevinci yadırgamadı. Çünkü onlar Üsame'nin anne ve babasının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki yerlerini ve mertebelerini biliyorlardı. Çocuğun annesi Ümmü Eymen lakaplı Habeşli Bereke'ydi. Ümmü Eymen, Peygamberimizin annesi Amine bin Vehb'in cariyesiydi. Amine'nin sağlığında ve vefatından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bakmış ve büyütmüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin başka bir annesi daha olduğundan habersiz olarak dünyaya gözlerini açmıştı. Onu çok derin ve içten bir sevgiyle sevmişti. Çok defa şöyle derdi: O benim annemden sonra annemdir. Benim ailemden hatıradır. İşte bu kadın şanslı çocuğun annesidir. Babasıysa Resulullah'ın sevgilisi Zeyd bin Harise'dir ki o İslam'dan önce evlat edindiği oğluydu. Onun dostu, sırdaşı, ailesinin bir ferdi ve İslam'dan sonra da en çok sevdiği kimseydi.
Müslümanlar başka hiçbir çocuğun doğumuna sevinmedikleri kadar Üsame bin Zeyd'in doğumuna sevinmişlerdi. Bunun sebebi, Peygamberi sevindiren her şeyin onların da sevindirmesi, onun kalbine memnuniyet veren her şeyin onları da memnun etmesiydi. Şanslı çocuğa sevgili ve sevgilinin oğlu lakabını vermişlerdi. Müslümanlar küçük Üsame'ye bu lakabı vermekte mübalağa etmemişlerdi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bütün dünyanın gıpta edeceği bir şekilde seviyordu. Üsame'nin yaşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Fatıma'nın oğlu Hasan'ın yaşına yakındı. Hasan beyaz, parlak yüzlü ve son derece güzeldi. Dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok benzerdi. Üsame ise siyah derili ve yassı burunluydu. Habeşli annesine benziyordu. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgi yönünden ikisini ayırt etmezdi. Üsame'yi alır bir dizine, Hasan'ı alır diğer dizine koyar, sonra ikisini göğsüne basar ve şöyle derdi: Ya Rabbi, ben bunları seviyorum, sen de sev. Şu hadise de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Üsame'yi sevdiğine delildir. Bir defasında Üsame'nin ayağı kapının eşiğine takılıp düştü. Alnı yarılmış ve yarasından kan akmıştı. Hazreti Peygamber Ayşe'den onun yarasının kanını temizlemesini istedi ama Ayşe temizlemek istemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp çocuğun yanına gitti. Alnındaki yarı emmeye başladı. Tatlı ve şefkatli kelimelerle gönlünü alarak kanı tükürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'yi küçükken sevdiği gibi gençken de sevmiştir. Kureyş eşrafından Hakim bin Hazam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Yemen hükümdarlarından Züyezen'e ait Yemen'den 50 altın dinara satın aldığı kıymetli bir elbiseyi hediye etmek istemişti. O sırada hakim Müslüman olmadığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hediyesini kabul etmemiş, elbiseyi ondan parasıyla satın almıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o elbiseyi sadece bir cuma günü giymiş, sonra Üsame bin Zeyd'e vermişti. Üsame o elbiseyle muhacir ve ensara mensup akranları arasında dolaşmaya başlamıştı. Ergenlik çağına gelince Üsame de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini hak eden güzel davranışlar ve yüce hasletler görülmeye başladı. Onun keskin bir zekası, olağanüstü bir cesareti, işleri yoluna koyacak tam bir bilgisi vardı. Bayağı şeylerden tiksinen, temiz, namuslu, insanlar tarafından sevilen, dost edilen ve dostluk kurulabilen, Allah'ın sevdiği dindar ve takvalı birisiydi. Uhud Harbi'nde Üsame ve bazı sahabe çocukları Allah yolunda cihad etmek isteyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bir kısmını kabul etti. Yaşları küçük olduğu için bir kısmını da geri çevirdi. Üsame de geri çevrilenler arasındaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında savaşamamanın üzüntüsüyle küçük gözlerinden yaş akıta akıta geri dönmüştü. Hendek Savaşı'nda Üsame yine bir grup sahabe çocuğuyla birlikte gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine izin vermesi için boyunu yüksek göstermeye çalışıyordu. Peygamber acıdığı için ona izin verdi. İşte Üsame daha 15 yaşındayken Allah yolunda cihad için kılıç kuşanmış oluyordu.
Huneyn'de Müslümanlar mağlup olduğunda Üsame, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas, amcasının oğlu Ebu Süfyan ve 6 sahabiyle birlikte olduğu yerde kalmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kahraman ve imanlı küçük toplulukla ashabının yenilgisini zafere çevirmeye, müşrikler öldürür diye korkup kaçan Müslümanları durdurmaya muvaffak olmuştu. Mute'de yaşı 18'in altında olmakla beraber Üsame, babası Zeyd bin Harise'nin sancağı altında savaştı. Babasının yere yıkılışını gözleriyle gördü. Metanetinden hiçbir şey kaybetmedi. Arkasından Cafer bin Ebi Talib'in sancağı altında dövüşmeye devam etti. O da yere yıkılınca Abdullah bin Revaha'nın sancağı altında dövüşmeyi sürdürdü. O da iki arkadaşına kavuşunca Halid bin Velid'in sancağı altında dövüştü. Nihayet o küçük orduyu Bizanslıların pençelerinden kurtarmıştı. Üsame, babası için Allah'tan ecir dileyerek pak cesedini Suriye hududunda bırakıp onun üzerinde şehit düştüğü atına binerek Medine'ye döndü. Hicretin 11. yılında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bizanslılarla harp etmek için bir ordu hazırlanmasını emretti. O orduya Ebu Bekir, Ömer, Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde ve diğer büyük sahabiler vardı. Üsame'yi de henüz yaşı 20'yi geçmediği halde bu orduya komutan tayin etti. Ona atlarla Belka sınırlarına ve Bizans ülkesinden Gazze'nin yakınındaki Darum kalesine ayak basmalarını emretti. Ordu hazırlandığı sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalandı. Hastalığı artınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin durumunun açığa kavuşmasını bekleyerek ordu hareket etmekten vazgeçti. Üsame şöyle anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı artınca yanına gitmiştim. Benimle birlikte başkaları da vardı. Yanına girdiğimde hastalığın şiddetinden susmuş olduğunu ve konuşmadığını gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini semaya kaldırdı, sonra benim üzerime koydu. Anladım ki benim için dua ediyordu. Çok geçmedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattan ayrıldı. Ebu Bekir'e biat edildi. Ebu Bekir, Üsame'nin hareket etmesini emretti. Ancak Ensardan bir grup, Üsame'nin hemen hareket etmemesi görüşünü ileriye sürdü. Ömer İbnül Hattab'ın bu konuda Ebu Bekir'le konuşmasını isteyerek şöyle dediler. Hemen bizim tarafımızdan ona ulaştır. Bu işe yaşı Üsame'den daha büyük birisini tayin etsin. Ebu Bekir, Ömer'den Ensar'ın görüşünü duyar duymaz oturuyordu, yerinden fırladı ve Ömer'in sakalından hiddetle tutarak, "Ey Hattaboğlu, onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tayin etti ve sen benden almamı mı istiyorsun? Vallahi böyle bir şey olamaz" dedi. Ömer halkın yanına dönünce ona ne yaptığını sordular. O da şöyle cevap verdi. Çekilin başımdan. Sizin yüzünüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesinden azar işittim. Ordu genç komutanın idaresi altında hareket ettiğinde hayvan üzerindeki Üsame'yi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi yaya olarak uğurladı. Üsame ona şöyle dedi. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi! Vallahi ya sen hayvana bineceksin ya da ben ineceğim. Ebu Bekir şöyle cevap verdi. Ne sen ineceksin ne de ben hayvana bineceğim. Allah yolunda bir müddet ayaklarım tozlansa ne çıkar? Daha sonra şöyle ilave etti. Dinini, üzerine aldığın emanetini ve işinin sonuçlarını Allah'a havale ediyorum. Sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiğini yerine getirmeni tavsiye ediyorum. Kulağına eğilerek de şunları ilave etti. Eğer bana Ömer'in yardım etmesini uygun görürsen, ona benim yanımda kalması için izin ver dedi. Bunun üzerine Üsame, Ömer'in kalmasına müsaade etti.
Usame bin Zeyd orduyla yola çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine emrettiği her şeyi yerine getirdi. Müslümanların atlarını Belka sınırlarına ve Filistin'deki Darum kalesine sürdü. Böylece Müslümanların kalplerinden Bizanslı korkusunu attı. Suriye'yi, Mısır'ı ve Atlas Okyanusu'na kadar bütün Kuzey Afrika'yı fetih için yol açmış oldu. Üsame, babasının üzerinde şehit edildiği atına binerek, miktarını tahmin edenlerinkinden fazla ganimet elde ederek geriye döndü. Hatta şöyle denilmiştir: Usame bin Zeyd'in ordusundan daha sağlam ve daha çok ganimet getiren bir ordu görülmemiştir. Üsame hayatı boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı vefa ve onun şahsına duyulan saygıdan dolayı Müslümanların saygı ve sevgisini görmüştür. Hazreti Ömer ona oğlu Abdullah'a bağladığı aylıktan daha fazlasını bağlamıştır. Abdullah babasına şöyle der: Babacığım, sen Üsame'yi 4000, bana 3000 bağladın. Onun babası senden daha üstün değildi ve o da benden üstün değildir. Ömer, heyhat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun babasını seninkinden daha çok severdi. Onu da senden daha çok severdi dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Ömer kendisine bağlanan aylığa razı oldu. Ömer bin Hattab, Usame bin Zeyd'le karşılaştığında şöyle derdi: Merhaba komutanım. Buna hayret eden birisini görürse de şöyle cevap verirdi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu bana komutan tayin ettiğini unutmayın. Allah bu büyük zatlara rahmet etsin. Tarih, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından daha büyük ve daha olgun ve daha faziletlisini tanımamıştır.